Ay yıldızlı tişört giymeyi gerekçe saydılar, Uygur Türklerine kamplarda işkence ettiler. Doğu Türkistan'daki Çin zulmünün ardı arkası kesilmiyor. Son yıllarda özellikle toplama kampları ve buralardaki insanlık dışı muamele saklanamayacak boyutlara ulaştı. Yüz binlerce Uygur Türk'ünün mağdur edildiği toplama kampları her geçen gün derinleşen bir yara halini aldı. Bu kampların sayısı, nerede kuruldukları ve içeride neler yaşandığı konusunda en kapsamlı insan hakları raporu İHH Mütevelli Heyeti üyesi Murat Yılmaz tarafından hazırlandı. Doğu Türkistan Toplama Kampları Adım Adım Soykırım adlı rapor basın açıklamasıyla kamuoyuyla paylaşıldı. Raporda Çin'in Türklere ve Müslümanlara yönelik düşmanlığı bir kez daha gözler önüne serildi. Bir çadır ya da pusulaya sahip olmak, mutfağında birden fazla bıçağı olmak, pasaportu olmak ya da yurt dışına çıkmış olması veya yurt dışından biriyle konuşmak, başkalarına günah işlememesini söylemek, fazladan yiyeceğe sahip olmak, güneş doğmadan önce kahvaltıyı yapmak, alkol ve sigara kullanmaktan kaçınmak, sakallı olmak ya da başörtüsü takmak, camiye gitmek, namaz kılmak veya oruç tutmak, DNA örneğinin alınmasına izin vermemek, bazı sosyal medya uygulamaları kullanmak, okullarda veya resmi dairelerde ana dilini konuşmak, üzerinde ay yıldız bulunan tişört giymek veya bu sembolleri kullanmak.